He. Dur arkadaşlar, şu saçma yaptığım videoyu sileyim. Tamam, yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar o oyunlardan bir tanesi buldum. Şişmanlanmak oyunu buldum. Ama arkadaşlar oynamadan önce video like atıp kanalımıza bildirim açıp yorum yazmayı, Instagram takip ederseniz onlar için çok önemli. Bunlar yapacak arkadaşlar. Bundan tane video geliyor. Şimdi başlayalım. Şunları böyle koyalım. 5'e geçelim. 5 5. Buraya geçelim. Dur arkadaşlar, video çıktı. Arkadaşlar yanlışlıkla gittim. Reklam çıktı. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla gittim. 5 5. Bal kabağı ye. 16 16 bizi öldürdü ya arkadaşlar. Neyse tekrardan yapalım. Arkadaşlar kaybedince reklamlar çıkıyor. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. 5. Hayır hayır, 9 9 9. Oha 9. Hayır, oraya geçmeyeceğim. 10. Tamam. Küçük olduk biz arkadaşlar. Hop. Kaç çıkacak? 16 TL çıktı. Oha, burada adam düştü. Arkadaşlar burada adam düştü. Dur arkadaşlar, kazanınca reklamı çıkıyor. Bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar şu anlık yenmeye çalışıyorum. Arkadaşlar daha fazla şişman olduk. 100 çıktı. Ve bakalım neye gidecek? Bonusa mı gidecek yoksa? Oo, birisi 35 TL çıktı. Birisi 36. Hem kazanınca da reklamlar çıkıyor. Daha fazla bir şişman olduk. Oha, bayağı şişman olduk arkadaşlar. Bakalım. Kesin bonus çıkacak.
Animal transformation. This is me. Okay, it's a race. <laughs> Fail. Yeah, because it's not a land animal. I get it. All right, let's see what else I can choose.
Arkadaşlar. Şu an hep reklamlar çıkıyor. Bu oyun reklam çıkartıyor bazen. Voodoo oyunlar bazen reklam çıkartıyor. Tam burası checkpoint. Checkpoint'imizi aldık. Ne de checkpoint'imizi aldık. Az olanları ittirmemiz lazım arkadaşlar. Az olanları ittirmezsek kaybediyormuşuz arkadaşlar. Bakalım inşallah bonus çıkacak. Hop, 73 çıktı ya. Tutturmak o kadar zor ki.
Ne yazıyor orada?
Ben Keş, hadi bana komut ver. Bırak onu Keş. Oha, yok artık. Zıpla.
79 çıktı arkadaşlar. 88 dur. 18 çıktı bana. Neyse, şunlar nereye çıkacak?
Ne yazıyor orada?
Ben Keş, hadi bana komut ver. Bırak onu Keş.
Arkadaşlar klasik olduk, klasik. Bu ne yapıyor bize? Bir deneyelim. Aa, bu bizi öldürdü arkadaşlar.
Ne yazıyor orada?
Ben Keş, hadi bana komut ver.
Arkadaşlar yine reklamcı.
Bırak onu Keş.
Yemeklerimiz 9 saniyemişiz.
Arkadaşlar. 98 çıktı. 24 çıktı. 24. Bir de 23 çıktı.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek sepetine girin.
Dükkanda ne varmış? Şu karakterlerini değiştirebiliriz. O şapkaymış bu ya. Neyse olsun, bu şapka daha güzel. Arkadaşlar video atamadığım için kusuruma bakmayın. Birazcık yorgundum, bu yüzden hiç video atamadım. Için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dur pardon ya, pizzayı yemedim. İnşallah bonus çıkacak. 99 çıktı. Kesin bonus çıkacak. Bonus çıktı 100 TL.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Neyse arkadaşlar.
O zaman yemek sepetine gidin.
Bedavaya şapka alalım. Amerika şapkası. Param azaldı. Galiba bunları için harcıyormuşuz. Astronot. Astronot olalım. Hadi yes, çılgınız biz, çılgın. 12. 12'ye gidelim. Kesin bonus çıkacak yine. 84 çıktı. 21 çıktı. 21. Bonusa gitmek arkadaşlar çok zor. Yani. Reklam çıktı yine. He bu oyun reklam çıkıyor ya.
Hadi arkadaşlar geçelim. Kesin yine bonus çıkartacağım. 88 çıktı. Bakalım. 33 çıktı. Bir de 32. 3 2 1. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burayı yemekleri yerim, yemekleri ye. 100 çıktı, 100. Bonusa gideceğiz kesin. Yes, bonusa gittik. Bir de şunu seçelim. Şuraya silelim. Ya yemeği yiyemedim arkadaşlar. Abi ya her şeyi harcadık. Yanlışlıkla çok alanına gittim. Ben üzümleri yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü hamburger ve bal kabağı yiyemem. Onları yersem 40'a giderim. Ve tekrardan başlayacağız. Az olana gideceğiz. Burası açık. Kalkacak. 97 çıktı arkadaşlar. Yine bonusa gidecek. Her gün bonusa gittik ya. 3 kere bonusa gittik. Şapka satın alabiliyoruz. Bir tane şapka satın alalım. O arkadaşlar Five Nights at Freddy's 2'deki balon boyun şapkası çıktı. Bir kez daha da cadı şapkası, yılbaşı şapkası, fil şapkası mı? Tamam ne olsun ya, takalım.
Hadi. Ya abi ya, reklama gittik. Abi geride kaldık. Abi geride kaldık. Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar. Nasıl geri geçeceğiz? Neyse tekrar girelim. Arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Tekrardan yapalım. 8. Abi çarptık ya. Mesela reklamdan satın almak istemiyorum.
Ne yazıyor orada?
Ben Keş. Hadi bana komut ver. Bırak onu Keş.
Aa ya ona gittik. Dur oraya gitmememiz lazım. Oyun bug'a giriyor. Yes. Arkadaşlar tekrardan bonusa. 81 çıktı. Bonusa git. Bonusa, bonusa. 42 41. 42 41 çıktı bana. 42 41.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek sepetine girin. Semtinizin en iyi
Reklamlardan çıktık. Reklamı kapatalım. Abi ya bu sefer interneti kapatacağım. İnterneti kapat. Tamam arkadaşlar oradan geçelim. Oha büyüklük verdi bize. İnşallah kaybetmez, kaybetmez. Hayır. Az kalmıştı. Ha, oyun internetteymiş. Dur arkadaşlar çıkıp tekrardan. Dur böyle. Tamam. Oyunumuz başladı. Öyle yapınca galiba başladı. Ya belki de hiçbirini ittirmeyeceğim.
Hayır ya abi ya. Yine mi?
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Arkadaşlar ya.
O zaman yemek sepetine girin.
Neyse birazcık ağırlık. Neyse biraz bir kere ittirelim. Dur arkadaşlar başla. Arkadaşlar. Abi ya yine. Abi öldük yine ya.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Neyse arkadaşlar.
O zaman yemek sepetine girin.
Neyse arkadaşlar bu videonun daha sonra gelelim ama bol bol like atmayı, kanalımıza abone olursunuz. Bu videoda sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.